Evet arkadaşlar, yine ben geldim. Bugün size arkadaşlarım edit şablondan değil videosunun kanıtını göstereceğim. Şablondan diyorsunuz. Şablondan değil, aslında ben yaptım, uğraştım. Reklamı bip. Yeter be reklamdan, yeter yeter. Yuh. İki reklam koymuş lan. Ad of 2. Ad 2 of 2. Yok. Bu mu? Yok. Bunu ben bilmem. Yok, ben bunu bilmem ya. Şu. He. Aga, siz şablon demeden anlamıyorsunuz. Ama DX bana şöyle bir şey dedi. Beni cidden eklemedin mi dedi. 3 kişilik yetti dostum. 3 kişi yetti. Burası son zaten. 3 kişi yetti. Sileyim tekrar mı yapayım ya? 300 görüntü yapmış. Bak. Bazıları şablon diyor ama aslında yalan. Ya siz laftan anlamıyor musunuz? Bayağı çok kötüsünüz. Şablon diyorlar. Şablon, mablon, toglon. Al. Bu da kanıtı. Al kanıtı bu da. Al kanıtı. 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 Bunu şablondan aldım. Almam gerekti çünkü bende öyle bir şarkı yok. O yüzden şablondan ona ses almam gerekti. Buradan DX arkadaşıma özür dilerim. Ama herkes şöyle diyor. Bu şablon. Bu şablon değil mi? Bu şablon. He, bu şablon. He. Öyle diyorlar. Arkadaşlar, siz beni şablon şablon diyene sinir ediyorsunuz. Eskiden ben şablon yapıyordum. Yapmıyorum artık. Bak kanıtını görüyorsunuz işte. O bak ortada açık. Yani. Haydi bye. <coughs> Lan. Lan. Tık tık dum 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 tık tık dum. Aa, aa. Lan çok susadım. Tık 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 tık.